Çocuklar, yepyeni bir derse daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok mutlu, çok sevinçliyim. Çünkü 8 kişilik bu sınıfta 6 kişi okuduğum sınavdan çok yüksek puan aldı. Sadece 2 kişi beni hayal kırıklığına uğrattı ve gerçekten de beklemediğim kadar kötü bir sonuç aldı. Biri Efekan, diğeri ise onun abisi Ali. Hala yaşıtlarıyla okuyamayan, kendiyle küçüklerle derse giren Ali.
Baldi öğretmenim, beni hiçbir dersten geçirmiyorsunuz. Nasıl sınıf arkadaşlarımla okuyabilirim ki? Tabii ki de kardeşim Efekan'ın sınıfında okuyorum. Çünkü bütün derslerime sıfır veriyorsunuz.
Baksana zaten yine kalmışız. Sadece senle ben kaldık. O da sınava çalışamadığımız için.
Vallahi ben gece gündüz demeden sınava çalışıyorum. Baldi öğretmenim, Efekan ve Ali hariç kim yüksek aldı ve kaç aldık?
Efekan ve Ali'nin haricindeki herkes bu sınavdan 100 aldı. Yani 90-95 alanda var da ben onu düz hesap yüzde yuvarladım yani.
Lan Alperen, sen hain misin oğlum? Sen nasıl bu kadar yüksek aldın? Ulan o kadar kopya istedim, vermedin ki.
Bana ne oğlum Efekan, ben gece gündüz demeden ders çalışıyorum. Ne yapayım, sen de Ali abinle aynı evde yaşıyorsun, çalışsaydınız. Ders çalışamadık çünkü ailemizin paraya ihtiyacı olduğu için gidip karton topluyorduk. Biliyorsunuz ki Efekan'la ben okuldan sonra sürekli çalışıyorum. Allah Allah, tek siz mi çalışıyorsunuz oğlum? Ben de babamla tarlaya gidiyorum, traktör falan kullanıyorum yani. O yüzden de şimdi kendinizi burada haklı çıkarmayın oğlum.
Evet Baldi öğretmenim, bunlara acımayın lütfen. Kendilerini acındırıyorlar.
Yavrum ne acıyacağım. Ben onlara sınıfta kaldıklarının haberini vermek için aslında bugün buraya geldim. Yoksa bugün ders işlemeyebilirdim. Çok mutluydum.
Yani bu sınıftaki Ali abim ve benim haricimdeki herkes önümüzdeki sene bir üst sınıfta okuyacak. Biz yine bu sınıfta kalacağız, öyle mi?
Şunu bileydin Efekancım. Tam olarak dediğin gibi yavrum. Herkes bir üst sınıfa çıkarken Ali abinle sen bu sınıfta kalacaksınız seneye.
Daha okulun bitmesine 6-7 ay var. Ne yapacaklar? Boşu boşuna derse mi gelecekler?
Bir de boşu boşuna 6 ay derse geleyim. Efekan yürü gidelim oğlum, madem sınıfta kaldık niye burada duruyoruz? Gidelim devamlı çalışabileceğimiz bir iş bulup milyoner olalım.
Eğer başarabilecekseniz gidin ulan gidin. Kendinize iş arayın sürtükler. Sizinle mi uğraşacağım? Biz 6 kişi mutluyuz. Herkes 100 alıyor, bu enayiler 0 alıyor.
Ali abi doğru söylüyorsun. Madem Baldi öğretmen bizi okuldan atıyor, bizim de yapabilecek tek şeyimiz var. Gidip kendimize devamlı güzel çalışabileceğimiz bir iş bulup yani günün sonunda milyoner olabilmek yani. Baldi öğretmenle bunu zaten sağlayamayacağımız için hadi Ali abi vakit kaybetmeyip gidelim.
Bir an önce gidin de sınıftaki şu pis koku da gitsin artık. Oh be, kurtulduk.
Ali abi bir şekilde çaresini bulacağız. Kendimize güzel bir iş bulup güzel paralar kazanmamız lazım. Ailemizin durumu kötü. Ah ah, babam dükkanı satmasaydı şimdi ne kadar güzel olacaktı.
Evet, seninle abi kardeş babamın dükkanını çekip çevirirdik. Mis gibi para kazanırdık. Belki işleri büyütüp büyük bir market zinciri bile olabilirdik yani.
Gerçekten süper olurdu da neyse abi, hayallere devam etmeyelim, biz gidelim. He abi, spor salonu eleman aranıyor diyor. Gel gel konuşalım, belki ikimizi birden alırlar. Gel abi gel, vay be şuranın güzelliğine bak. Herkes spor yapıyor. Merhaba beyefendi, kolay gelsin.
Buyurun çocuklar, hoş geldiniz. Spor için kayıt mı olmak istiyorsunuz?
Hayır hayır abi, kardeşimle ben iş arıyoruz da gördük spor salonunuzu aşırı derecede beğendik. İçerisi de maşallah pek kalabalıkmış. Biz iki kişiyiz. Yani iki eleman arıyorsanız ikimiz birlikte çalışabiliriz.
Çocuklar, siz olayı çok yanlış anlamışsınız. Biz eleman aranıyor dediysek sizin gibi sıska elemanları ne yapayım ben? <laughs> Bana sporcu lazım.
Tamam abi, sporcu lazım da Ali abimle birlikte burada çalışırken bak gördüğün gibi herkes spor yapıyor. Biz de hem burada çalışıp hem spor yapıp kaslanırdık. Böylelikle buranın en vazgeçilmez iki elemanı olurduk.
Bakın çocuklar, bizim spor salonumuz sizin sandığınız gibi bir spor salonu değil. Gördüğünüz gibi burada dövüşçü adamlar var. Bu adamların bir şeye kafası takılırsa sordukları kişilerin bir şey biliyor olması lazım. Burada ise koşucularımız var. Siz koşmaktan ne anlarsınız? Hele ki şınav çekmekten, mekik çekmekten, dumbbell kaldırmaktan ne anlarsınız? Yani bunları bilmeniz lazım.
Ali abi yürü gidelim, yoksa ağzımdan kötü bir laf çıkacak. Burada da iş bulamadık. Biz nasıl iş bulacağız? Kafayı yiyeceğim artık.
Siz böyle yerlere bakmayın çocuklar. En iyisi birer tane karton arabası alıp karton toplayın. <laughs> Size de dışarıdan bakınca onun yakışacağını düşündüm.
Ali abi bu iş durumunu ne yapacağız? Her gittiğimiz yerde madara oluyoruz. Karton topla diyor bize. Hı, kartonlara bak. Yok yok Ali abi, ben istemiyorum karton falan toplamak. Leş gibi bir iş. Ben insan gibi düzgün bir işimiz olsun istiyorum.
Yani Efekan ben de öyle istiyorum oğlum. Sabah kalkıp gidelim, akşam da evimize gelelim. Efendi gibi çalışıp paramızı kazanalım. Herkes onu ister yani. Hı, polis merkezi de eleman aranıyor diyor.
Aslında baktığın zaman bu şehirde herkesi tanıyoruz. Her yolu biliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz. O yüzden de Ali abi polis olsak var ya ne güzel olmaz mı?
Olur olur olmasına da oğlum biz okuldan kovulduk yani okulu bıraktık. Biz hiçbir şekilde polis falan olamayız. Kerem komiser bunu kabul eder mi sanıyorsun?
Ya konuşmaktan ne zarar gelir? Hadi gel abi Kerem komiserle konuşalım. Kerem komiser merhaba, kolay gelsin. Biz kapıdaki eleman aranıyor yazısını görüp de geldik. Lütfen bize yardımcı olur musun? Ali abimle iş arıyoruz.
Çocuklar, bize ayakçı lazım değil ki. Bize fotokopi ya da çay dolduracak adam lazım olsa sizi işe alayım. Ama bize polis lazım. Polis okulundan çıkmış olmanız gerekiyor. Hem sizin daha okulunuz var.
Hayır, okulumuz falan yok.
Az önce okulu bıraktık. Yani bıraktık derken Baldi öğretmen attı desek daha doğru olur. O yüzden de artık okul okumuyoruz. Polis olabiliriz.
Evet, polisliğe dair hiçbir şey bilmiyoruz ama öğrenebiliriz yani. Kerem komiser lütfen yardım et bize.
Çocuklar, çocuklar saçmalamayın. Yani ben size isterseniz birer tane araba alayım. Gidin karton toplayın. Emin olun daha çok para kazanırsınız. Sizden polis mi olurmuş? <laughs> Rüyamda görsem inanmam oğlum.
Ya ne kartonmuş arkadaş. Ali abi biz gerçekten bu kadar çapulcu muyuz? Karton toplayacak kadar düşmedik yani. Neyse abi yürü gidelim, başka bir şey düşünelim.
Allah Allah, hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. Bir de bana artistlik yapıyorsunuz. Ulan işim gücüm yok, sizi polis mi yapayım? Hadi defolun buradan.
Efekan kardeşim, herkese kızıyoruz ama galiba birazcık haklılar. Biz hiçbir işten anlamayız oğlum. Bizi niye iş alsınlar? En iyisi karton toplamak galiba.
Asla toplamam abi, asla toplamam. Hı, şuraya bak. Burada yapımı devam eden bir inşaat var. Aslında bir gidip görüşsek fena olmaz abi, baksana. Diğer bina kadar daha devam edilmesi gerekiyor. İnşaat yarım kalmış gibi duruyor. Belki de eleman arıyorlardır.
İyi de Efekan, biz inşaat işinden ne anlarız oğlum?
Of Ali abi bana kafayı yedireceksin. Ondan anlamayız, bundan anlamayız. Adamlar bir kere gösterse bir daha anlarız yani, o kadar da salak değiliz.
Neyse hadi o zaman gidelim görüşelim. Belki de gerçekten bizi kabul ederler. Oğlum inşaatçı oluruz, fena mı?
Evet, inşaatımız burası çocuklar. Devam etmekte olan inşaat yandaki binayla aynı olmak zorunda. İşte gördüğünüz gibi devasa şehir manzaralı iş yeri.
Harbiden ha Ali abi şuraya bak. Hem çalışacağız hem de devasa şehir manzarası izleyeceğiz.
Bakalım Efekan, eğer şartlar uygunsa hemen başlarız.
Merak etmeyin, bütün şartlarımızı size göre ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yandaki bu binanın aynısından devam edeceğiz. Ustalarımız işi gücü bıraktı. O yüzden elemana ihtiyaç var. Burada görmüş olduğunuz altın duvarları şu şekilde profil haline getireceğiz ve yan yana çizeceğiz. Buradaki tahtaların üstündeki çivileri ise tahtalara çakacağız.
Yani altından duvarları taşımak beni çok zorlayabilir. Ama bunun üstündeki çivileri çok rahat şekilde çakabilirim ben.
O zaman çok iyi. Ben de bu altın duvarları yan tarafa taşıyıp güzel bir duvar haline getiririm.
Merak etmeyin çocuklar, en fazla bir iki gün zorlanırsınız. Ondan sonra işe alıştığınızda her şey çok daha iyi olur. Sizlere 22 bin lira asgari ücret vereceğim aylık. Yani yemek falan her şey burada yiyeceksiniz. Özel yemekler gelecek ve işi kabul ettiyseniz aşağı inip üzerinizi değiştirebilirsiniz.
Vallahi Ali abi ne diyorsun, ben okeyim.
Evet, ben de okeyim. Hadi aşağı inebilip üstümüzü değiştirebiliriz. Evet, ilk iş günümüz hayırlı olsun. Bravo Efekan, çok güzel yapıyorsun kardeşim. Ben de şimdi buradan şuradaki altınları alıp duvarları örmeye başlayabilirim.
Ali abi biz gerçekten bu iş için yaratılmış gibiyiz. Baldi öğretmen iyi ki bizi okuldan atmış. İyi ki okulu bırakmışız da böyle bir işe girmişiz. Bak şimdi mis gibi Aylık maaş kazanacağız. İkimiz de kazanacağız. Aylık 50 bin liraya yakın para girecek eve.
Evet, iyi ki aklına geldi kardeşim. Böyle bir işe girmek gerçekten bizim için ve ailemiz için çok iyi oldu. İşçi olmak gibisi yok gerçekten. Baksana, ben duvar örme işinde 10 numaraymışım. Yemin ederim yapabileceğimi hiç düşünmüyordum. Çok da güzel duvar örüyorum valla. Sen de çakma işinde çok iyisin. Bravo. Aman dikkat et de çekiçle eline vurma.
Herkes en iyi bildiği işi yapsın abi. Ben en iyi bu işi biliyorum. Baksana nasıl yapıyorum. Sen de duvar örme işinde çok iyisin. Aman dikkat et de o altın duvarları üstüne düşürme. Vallahi altında kalırsın. Neyse hadi abi, biraz daha çalışalım da yemek gelecek birazdan.
İlk maaşımızı alınca evdekileri de güzel bir yemeğe çıkaralım kardeşim. Bizimle gurur duysunlar. Belki çocukları inşaatçı oldu ama emin olsunlar ki biz bu işte en iyi olacağız.
Aynen öyle Ali abi. Belki de ileride kendi villamızı bile yaparız.
Oho, yapmaz mıyız kardeşim? En iyi şekilde çalışıp helalimizle parayı kazanacağız. Çünkü iyi ki okulu bırakıp işçi olmuşuz.
Aşkım, evlendiğimize inanamıyorum. Her şey o kadar hızlı gelişti ki gerçekten tam bir süper kahraman ailesi olduk. Yani ben süper kahramansam benim eşimin de karımın da süper kahraman olmasını isterim.
İyi ki karşıma çıkmışsın Efekan. Senin gibi süper kahraman çocuğu nereden bulacağım?
Merak etme aşkım, ben de zaten arasaydım senin gibisini bulamazdım. Senden daha iyisini bulamazdım. Neyse ki şehrimiz tam böyle pislik belalardan kurtulduğu gibi karşıma senin gibi bir güzellik çıktı. Hiçbir zaman evlenmeyi düşünen bir insan olmadım. Çünkü yaşım daha fazla büyük değil de o yüzden hiçbir zaman istememiştim. Ama sen çok başkasın.
Sen de öylesin aşkım. İleride bir çocuğumuz olursa tabii ki de o da süper kahraman olacak.
Yani aşkım, annesi süper kahraman, babası süper kahraman. Yani ne olacaktı ki? Ama acaba o da senin gibi süpermen mi olacak yoksa benim gibi örümcek adam mı bilmiyorum.
Vallahi orası hiç önemli değil. Neyse hadi artık evimize gidelim aşkım. Güzel bir yemek yiyelim.
Evet, doğru söylüyorsun aşkım. Süpermenler, süper kahramanlar boş durmaz. Sürekli uçarlar, kaçarlar, spor yaparlar ve yemek yerler. Hadi bir an önce gidelim. Vallahi ben evimizi çok seviyorum aşkım. Bu eve hayran olmayacağım da neye hayran olacağım? Sonuçta seninle beraber yaşadığım ev. Şimdi biraz daha acıkmak için seninle şöyle sağlam bir spor yapalım diyorum. Ne diyorsun? Evet, işte gördüğünüz gibi her yerde böyle dumbbelllarım var, spor aletlerim var. Umarım bu kanala abone olan herkes, bu videoya like atan herkes ileride benim gibi bir süper kahraman olma fırsatı yakalar. Hadi gel aşkım, kum torbalarında çalışma zamanı. Yan yana güzel bir antrenman yapalım. Hadi başlıyorum şimdi. Yumruklarımı konuşturacağım.
Acaba çocuğumuz da bizim gibi kavga etmeyi sevecek mi? Hı hı. Gerçekten çok keyifli. Karı koca var ya, bu şehrin içinden geçebiliriz.
Oho, sen ne diyorsun aşkım? Şehri bütün belalardan biz kurtardık. Bundan sonra şehrin başına gelecek her türlü beladan da biz kurtaracağız. Hadi yumrukla yumrukla. Her geçen gün daha da kaslanmamız lazım. Şimdi de yemek zamanı.
Aşkım, ambulansı aramadın mı? Çok kötüyüm. Hadi artık, birazdan oğlumuz dünyaya gelecek. Acele etsinler.
Oğlum, canım oğlum. Ya bu ambulans nerede kaldı? Aşkım sana dedim, seni uçarak götüreyim dedim ama istemiyorsun ki.
Efekan saçmalama. Ya bir şey olursa ne yaparız biz o zaman? Bir tanecik oğlumuz olacak.
Gerçekten de doğru söylüyorsun aşkım. Bir tanecik oğlumuz olacak. Oley be oley, oğlum olacak. Tekrar aklıma geldi, nasıl mutlu oldum. Canım oğlum, canım oğlum. Acaba benim gibi örümcek adam mı olacak yoksa senin gibi Süpermen mi olacak? Bakalım oğlum kime benzeyecek? Canım oğlum benim, canım oğlum.
İyi güzel seviniyorsun aşkım. Ben de seviniyorum da şu an sence sevinmenin sırası mı?
He, sesleri duyulmaya başladı. Tamam dayan aşkım dayan. En fazla 2-3 dakikaya daire kapısının önünde olurlar. Daha sonra hastaneye yetiştik sayılır. Evet canım oğlum. Hadi bakalım hadi geliyor. Acaba ismi ne olsun? Evet arkadaşlar, sizlere de sorayım. Biliyorsunuz ki ben bir süper kahramanım. Ve şimdi benim süper kahraman bir oğlum olacak. Sizce bunun adı ne olsun? Lütfen adının ne olmasını istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Teker teker bütün yorumlarınızı okuyup kalp atacağım. Hadi canım ailem, bir an önce buradan çıkalım. Burası berbat bir yer, koşun. Dur dur dur, koşma babacım koşma. Aşkım koş, bu çocuk bizi çok uğraştıracak. Babacım dur dedim sana, dur, nereye gidiyorsun? Evin yolunu bilmiyorsun. İyi de eve mi gitmem gerekiyor? Çok keyifli, Süpermen olarak dünyaya gelmek harika bir şey. Burası da neresi? Vay be, burası bir kas yapma salonuna benziyor. Ben içeri girip kas yapacağım.
Anneciğim şu an bunun sırası değil. Evimizde spor aletleri var. Birlikte spor yapabiliriz.
Hayır, ben evde değil burada yapacağım. Çok keyifli, isterseniz gelmeyin. Eyvah, bizim bu çocukla çok işimiz var. Vay be, şuraya bak, kocaman bir spor salonu. Çok severim, spor yapmayı çok severim. Havada uçmayı da, insan dövmeyi de, çünkü ben bir süpermenim. Şimdi bu kum torbasını paramparça edeceğim. Babacım sakın yapma. Salonun sahibi çok kızar, sonra kavga etmek zorunda kalırım. Bana ne, beni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Ne haliniz varsa görün. Gerçekten aşırı derecede keyifli. Bu binayı başınıza yıkacağım. <laughs> Bakın o kadar güçlü vuruyorum ki yukarıdan kum parçaları dökülüyor. Gerçekten bu kum torbasını az sonra patlatacağım. Aşkım korktuğum başıma geldi. Bu çocuk galiba bizim gibi çok iyi bir süper kahraman olamayacak. O yüzden bunu acilen Baldi öğretmenin yanına götürüp okula yazdırmamız lazım.
Evet aşkım, kesinlikle öyle yapmalıyız. Ben de öyle düşünüyorum.
He, rahat bırakın beni. Okul sevmem. Okula gitmek istemem. O öğretmeni yemin ederim ki döverim. Bakın size şimdiden söylüyorum. Yürü çabuk yürü. Senin şımarıklıklarınla uğraşamayız biz. Annesi sen de uğraşamazsın değil mi? Şu çocuğa bir şeyler söyle. Acilen okula yazdıracağız seni.
Evet, kimse senin bu şımarıklıklarınla uğraşamaz. En iyisi okula gelmen.
Ben de o öğretmeni dövmezsem var ya, bana da süper kahraman falan demesinler. Göreceksiniz. İkiniz de göreceksiniz.
Wow Efekan, seni buralarda görecek miydik? Yavrum sen okula gelmeyeli ooo epey zaman oldu. Yıllar geçti, şimdi neden geldin?
Baldi öğretmenim, şimdi gelmemdeki sebebi görmüyor musunuz? Yanımda karım var. Biliyorsunuz ki ben bir süper kahramanım ve evliyim. Karım da süper kahraman ve oğlumuz oldu biliyorsunuz. Oğlum da bir süper kahraman.
Ne güzel işte, aile boyu şehrimizi kurtarırsınız.
Evet öyle tabii, öyle de bizim bir sıkıntımız var. Bizim oğlumuz epey bir şımarık. Doğduğundan beri hiç durmuyor. Durmadan kötülük yapıp şımarıyor.
Sonra ben de düşündüm ki onu adam etse etse Baldi öğretmen adam eder diye düşündüm. Böylelikle süper kahramanlık güçlerini elinden aldım ve onu buraya getirdim. Artık onun öğretmeni olun ve ona bir şeyleri öğretin lütfen. Kimse benim süper güçlerimi elimden falan alamaz. Az sonra bu yumurta kafalı adamı geberteceğim.
Hı, ne diyorsun ulan sen kerata? Yumurta kafalı derken benim hakkımda ileri geri terbiyesizce konuşamazsın Efekan.
Dedim size Baldi öğretmenim, uslanmaz şımarığın teki bu. O yüzden de bunu yatılı okula bile verelim biz. Evde bile ben buna bakmak istemiyorum. Bu kadar şımarık bir çocuk olmaz yahu.
Yok, ben bununla 2 dakika bile aynı yerde duramam. Alın götürün bu keratayı.
Sen o kerata lafını bana mı ettin? Şimdi ben sana sorarım bunun hesabını. Keltoş seni keltoş. Demek sen bana kerata dersin öyle mi? Şimdi görürsün gününü. Bu binayı, okulunu senin başına yıkacağım. Gel buraya gel. Seni yumruk ve tekme manyağı yapacağım.
Olamaz, olamaz. Aa, gebertecek bu beni. Efekan al şunu git. Nereden geldin buraya? Allah sizi kahretsin.
Olamaz olamaz anneciğim, dur yapma artık lütfen.
Dur dedim oğlum, dur dedim, yapma. O benim yıllarca öğretmenliğimi yaptı. Aa, gerçekten sen nasıl bir çocuksun? Bıktım ulan ben senden. Hepinizden nefret ediyorum. Okuldan da, bu yumurta kafalı keltoş adamdan da, her şeyden, bu şehirden nefret ediyorum. Seni öldürmeden bana rahat yok. Benim hakkımda ileri geri konuşursun ha, öyle mi?
Yeter yeter. Bir canım kaldı, onu da alma çocuk lütfen.
Hadi bakalım, ben artık müsaadenizi isteyeyim Baldi Bey. Dayak yemek istediğinizde söyleyin, geri gelip döveyim. İşte bu. Şimdi gidip biraz şehirde birkaç tane insan döveyim. Ve ben tüm bunları yaparken siz de benim peşimden falan gelmeyin, anladınız mı? Gelmeyin. Yeter artık, yeter. Şimdi seni bir elimin altına alırsam yemin ederim bütün kemiklerini kırarım. Yürü, doğru eve gidiyoruz. Evden bir adım bile dışarı attığını görürsem seni çok fena yaparım çocuk.
Gerçekten bu çocuk fazlasıyla dayağı hak ediyor. Buna iyi davrandıkça tepemize çıktı.
Neyse, bana dışarıda yaptırmadıklarınızı ben de evin içinde yapacağım. Birazdan bu kum torbasını patlatacağım. Siz de pişmiş kelle gibi bana bakacaksınız. <laughs> Neyse, hadi artık sizle oyalanamayacağım. Şunu bir an önce yumruklamaya başlayayım. Yok aşkım, bu çocuğun enerjisi hiç bitmiyor. Yemin ederim o kadar yoruldum ki nefes almakta zorlanıyorum. Şimdi buraya düşüp bayılacağım.
Evet aşkım, ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Bu çocuk tam süper kahraman olacak enerjiye sahip ama hep kötüye kullanıyor.
Evet, yumruklama seansı başlasın bakalım. Şöyle sapasağlam biraz yumruk atıp şu kum torbasını patlattım mı size mis gibi bir eziyet verebilirim. He, tamam, tavanı bile kırdım yeminle. Bana işte böyle şeylerle gelin. Ben bu tarz işlerden keyif alırım abi. Süper kahramanlık falan tamam güzel de insanlara yardım etmekten nefret ederim. Onlara daha çok eziyet çektiririm. Bu daha çok hoşuma gidiyor. Of of, bu çocukla gerçekten uğraşılmaz. Umarım büyüyünce akıllanır, ne diyeyim ki?
Maalesef aşkım, evden bile çıkmasına müsaade etmemeliyiz.
Of, çok fena yumrukladım yemin ederim. Bir de o yumurta kafalı keltoş hocayı dövdüm ya. Aşırı enerji sarf ettim. O yüzden de karnım çok fazlasıyla acıktı. Hadi bakalım, boşuna annem babam değilsiniz. Bir güzel yemek hazırlayın da yiyeyim artık. Öyle yumurta falan da yemek istemem. Dana bonfile isterim.
Dana bonfile mi? Biz daha evlendiğimizden beri öyle bir şey yiyemedik.
Bana bak, sen biraz fazla olmaya başladın. Gerçekten seni zincire bağlarım. Vallahi yemin ederim camdan dışarısını bile göstermem sana. Ya canım ailem, siz bu işleri biraz fazla abartıyorsunuz. Her çocuk bu kadar eğlenmek ister. Her çocuk bir yani kötülük yapmak isteyebilir. Arkadaşlar, sizce ben gerçekten kötü biri miyim? Bunu yorumlarda belirtin. Annemle babam bütün yorumları okuyup görsünler. Bir de beni sevdiyseniz lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.